Burası şey, depo. Depo. Burada mutfak atölyesi. Bunun genişleme... Zaten bu monşarjla dedik yani bunu iptal edelim yani. Şurası. Şimdi şu duvarı oyacağız ama birebir oymayacağız. Bir de bu duvarı güçlendirmek için daha geniş oymamız lazım. Bir çelik destek atalım.
Evet.
Ya biz dedik hiç yapmayalım. Bu açıdan bir de enjeksiyon yaptığımız duvara oyacağız.
Ama zaten bir çarpı.
Projemizde, restorasyon projemizde daha çok işte yöresel yemeklerin sunulduğu, özellikle üst katta restoranlarımız mevcut. Aynı zamanda mutfak atölyelerimiz mevcut olacak. Çeşit, çeşitli etkinliklerin de yapıldığı. Burada en başta başlangıçta bir muhtesekleri temizledik. Yapıya uygun olmayan, aslına uygun olmayan tüm, tüm muhtesekleri biz temizledik. Daha sonra duvar güçlendirmelerine geçtik. Daha sonra şu anda ahşap çatkılı işte duvarlarımız gene restorasyon projesine uygun olarak yapımı sürmekte. Çünkü tüm bunlar zaten restorasyon projesinde alınan kararlardı. Biz de bu alınan kararlara uyarak ahşap çatkılı duvarları yerinde söküm yapıp tekrar yeniden aslına uygun olarak yeniden yapmaya başladık. Burada işte yöresel yemeklerimizin hem sunulduğu hem de işte Girit mutfağı, birçok mutfakların sunulduğu ve öğretildiği atölyeler olacak. Onlar için bence büyük, bizim için de büyük bir katkı olacak.